Milli takım sporcumuz, e, milli judo, judocumuz Gülbeyaz üç haftalık bir kampa giriyor. üç Şubat'tan yirmi sekiz Şubat'a kadar süren bir kamp bu. yedi Şubat'ta bir sakatlık geçiriyor. Sakatlığı herhangi birinden ya da işte milli takım içerisindeki görevlilerden ya da takım arkadaşından falan dolayı değil. Kendiliğinden bir sakatlanma gerçekleşiyor ama mesele burada değil. Sakatlanmadan sonra kanunun ve sair yönetmeliklerin emrettiği şekilde gerekli tıbbi müdahale yapılmıyor. Çünkü milli takım kampında olması gereken masör, psikolog, fizyoterapist, ortopedist veya en basic şekilde bir sağlık personeli, bir e, pratisyen, doktor, hekim dahi yok. E, bir reviri dahi olmuyor, yok gittikleri yerin. E, burada kendisine gerekli tıbbi müdahale yapılmadığından dolayı kendisi zaten ilk haftalarda çok sancılı bir dönem geçiriyor. Şimdi kendisi sakatlandıktan sonra e, bunu söylüyor, yakınıyor, şikayetçi oluyor. Ben kötüyüm, oynayamayacağım ve kendisini zorla maça çıkarmaya çalışıyorlar. E, bundan sonra sakatlanması olan yedi Şubat tarihinden yirmi sekiz Şubat'a kadar e, müteaddit defa, birden fazla defa antrenmanlara çıkıyor, maça zorlanıyor, maçlara çıkıyor, müsabakalara çıkıyor. E, tamam, takım, e, milli takım kampı bitti. E, yirmi sekiz Şubat'ta sona erdi. Diyor ki Gülbeyaz ve ailesi, ben babasız bir e, çocuğum. Annesi diyor benim eşim yok. E, ben bu çocukları kendim büyütüyorum tek başıma. Gündelikçiyim, temizlikçiyim. Gülbeyaz meğersem menisküsleri yırtılmış, ön çapraz bağları zedelenmiş ve tamamen kalıcı e, fizyolojik hasar boyutunda şu anda. E, bu süreçte tabii acil ivedi tıbbi müdahale yapılmadığı için, yani akut e, bir tedavi yöntemi uygulanmadığı için kendisinin günden güne daha da şişen ve işlevini kaybeden dizi meydana gelmiş vaziyette. Şu an işlevini tamamen yitirdi. Ayakta durmakta dahi zorlanıyor. Çünkü Gençlik ve Spor Bakanlığı kanununa göre yirmi üçüncü maddesine göre her sporcu milli takım kampı sırasında e, sigortalanır ve her türlü hastalık, sakatlanma, e, işlev kaybı, her türlü durumda e, hiçbir ceplerinden ücret ödemeden sağlık e, imkanlarından faydalanırlar. Ama e, şu ortaya çıkıyor ki biz sizi sigortalamadık. Sizin milli takım e, kamp süreniz üç Şubat'la yirmi sekiz Şubat'tı. E, biz sigortalamışız ama yirmi dokuz Şubat'la beş Mart arasında sigortalamışız. Yani Absürtlüğe bakar mısınız? Milli takım kamp tarihi bitiyor, ertesi gün sigortalanıyorlar. Gülbeyaz'ın hiçbir e, tıbbi müdahalesi yapılmıyor bu sebeple. Çünkü sigortalı değil. E, aile cebinden karşılıyor bütün masrafları. E, Gülbeyaz'ın şu anda psikolojisi de bu ameliyatlar silsilesi, bitmek bilmeyen ameliyatlar e, furyası yüzünden bitmiş vaziyette. Arkasından on dört Eylül'de başlayan ve Ekim'in ortalarına, Kasım'ın başına kadar süren bir ameliyatlar dizisi var. Bunlar e, tabii ailenin cebinden karşılanan ve takribi elli bin ile yüz bin arasında değişen bir ameliyat külfeti, maliyeti ailenin omuzlarında. Neden? Çünkü e, Türkiye Judo Federasyonu Başkanlığı ve Gençlik ve Spor Bakanlığı mahiyetindeki sorumluların yapması gereken milli takım sporcularına milli takım kampı esnasında konfederasyon başkanı tarafından yapılması gereken sigorta işlemleri yapılmamış. Spor hayatı çok önemli. En çok değer verdiği şey olduğu için söylüyorum ama bu çocuğun özel hayatı da bitti. Yani yarın öbür gün evlenecek, hayata karışacak, çocuk doğurması şu an çok sakıncalı. Ee, öyle söylüyor doktorları çünkü ciddi anlamda bel kemiğine kadar varan bir konsültasyon, bir e, tedavi uygulandı, bir ameliyat e, geçirdi. Platinler var bacağının türlü yerlerinde. Gülbeyaz'ın hak arama davasında geçtiğimiz hafta ilk celse yargılaması yapıldı. Ee, sorumlulardan hiçbiri gelmedi, sanıklardan. Ee, sadece savunma avukatları vardı. Biz müşteki mağdur olarak, mağdur tarafı olarak tanıklarımızı dinlettik. Ee, sanık olarak sadece milli takım teknik direktörü ve milli takım antrenörü yargılanıyor. Ee, istediğimiz bu kapsamda soruşturmanın daha da genişletilmesiydi ama şu anda yargılanan bu iki kişi. Biz onun bu haklı mücadelesinde sonuna kadar yanındayız. Arkasında olacağız. Haklı hukuk mücadelemizi sonuna kadar vereceğiz, savaşacağız.